Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte antrenman yapacağız. <clears throat> Ne oluyor lan? Gene aynı ses geldi. Ananı satayım. Gene arkadaşlar oradan ses geliyor zız diye. Baba gel, oradan ses geliyor.
Minnoş bizim senin odanda değil mi?
Aa uçan sinek o. Baba benim odamda.
Minnoş da senin odanda işte o yüzden.
Hayır, benim odamda size ses geliyor baba. O böcek vardı yani. Yine o böcek.
Tamam, seni yer Emre o böcek. Gitme oraya. Tamam mı? Gitme onu okuyor. O böcek seni yer. Gitme oraya.
Hayır, ben ödev yaparken gördüm. Arkadaşlar azıcık böcekten korkuyorum. Böcek de uçuyor mu bilmiyorum. Neyse. Korkanın çocuğu olmaz. Evet arkadaşlar, antrenmanımıza başlayalım. Yani maçta yani rakip kolay. Rakip kolay. O yüzden şuradan bir deneyelim. Kolye çarptı. Arkadaşlar aslında antrenmana da gerek yok ki. Arkadaşlar aslında antrenmana gerek yok. Neden diye soracak olursanız nedenini söyleyeyim. Neden şu, bizim rakip çünkü çok kolay. Yani biz onları Cuma günü 5-0 yendik. O günden önce bedene çıktığımızda o gün 5-0 gene yendik. Yani yarın gene 5-0 yenersek toplam, eğer bunlar rövanşımızda 2 maçta 5 gol attığımız için 5 artı 5 10 eder. 2 maç attık. Yani toplam 10 gol attık. Bu maçta da 5 gol atarsak bunların yapması için 4 saat, yani 4 saat, 4 saatten bütün teneffüslerimiz 10 dakika. 4 saat 10 dakika o teneffüslerin içinde bize 15 tane gol atmaları lazım. Hepsini atarlarsa 4 saat içinde 10 gole hedefleri yapmaları lazım. Bize ilk maçı yenersek yani biz o kadar da yemeyiz, yani o kadar da kazma değiliz. Bunlar sözünü tutar.
Arkadaşlar bizim Minnoş da çok rahat. Sineğin orada durmuş. Neyse arkadaşlar. Neyse biz antrenmanımızı yapalım. Arkadaşlar bilerek kazma vuruyorum çünkü ses çıkartmamak için. Yani ses çıkartırsam belki, o yüzden yerden vuruyorum. Şöyle. Yerden vuruyorum. Şu goller gitse arkadaşlar vuracağım. Ne zaman vursam hep kolye çarpıyor. Arkadaşlar Haziran ayında okullar kapanınca belki Çınar'la bizim kapının önünde video çekebiliriz. Ama belki. Ronaldo direkt. Bir kez daha. Kesin bu video beğeni almaz eminim. Çünkü yavaş vuruyorum. Hızlı vursak babam kızar. O yüzden bir şu goller var. Oraya çarpsa çok ses çıkar. O yüzden şöyle azıcık havadan atıyorum. O yüzden. Anne. Ne yemeği var? Oh, anne ayağım acıdı. Hoppa. Bu evin her yerinde sinek geziyor ha. Sineklerden de bir kurtulamam. Yaz geldi, sineklere girdik. Oh. Şu çalımları bir deneyelim. Çalımları bir deneyelim. Yarın okula coşku gelecek mi? Evet arkadaşlar, bu benim en eski tabletim. En eski bebekliğimden kalma. Koş burada. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Hoppa. Dunga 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 dunga. Bir plan kuralım. Yani plan kurmaya gerek yok. Sineklere bak. Uçuyor. İki tane sinek var eminim. Zuhal Topal. Zuhal Topal'ı izliyoruz. <clears throat> Arkadaşlar. Her gün her gün giyiyorum bu işliği. Yırtığa bakın.
Arkadaşlar 5 yıldız olmuşuz. Arkadaşlar goller olduğu için çok güzel video olmadı. O yüzden yani goller olduğu için adam akıllı vuramıyorum. Yani vursam bile, sertçe vursam bile yani sertçe vursam bile o kolye çarparsa çok ses çıkartır. Yani babam da kızar. Çok ses çıkar. Yani ben kaç kere kolye attım topları. Yani zaten o sesi çok iyi biliyorum. Sinekler bir gidin ya. Kaç saattir şurada. İkisi de geziyor. Gidin lan. Birinin ismi Tolga olsun, birinin ismi de Mahmut. Okay. İsmi Mahmut. Birinin ismi de Tolga. Tolga ses ol. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Azıcık kötü oldu. Hatta bayağı kötü.